Biz diyetisyenlerin en çok savaştığı konulardan biri de tartılma zamanı. Kilo vermek istiyorsunuz, kilonuzu korumak istiyorsunuz ya da kilonuzu kontrol etmek istiyorsunuz. Burada yapılan en sık hatalardan biri yanlış tartılma. Yanlış zamanda tartılma ve yanlış şekilde tartılma. Peki doğru sonuç için ne sıklıkla ve nasıl tartılmalıyız? İşte bu videomuzun konusu tam da bu. Tartı zamanı. Özellikle kilo veren bireylerin en büyük savaşı tartılmaktır. Çünkü kişiler bir yola çıktıkları için kendindeki değişiklikleri sürekli görmek isterler. Peki bunları sürekli görmek, yani her gün tartılmak doğru mu? Yoksa haftada bir mi tartılmalıyız? Bu süreç doğru yönetildiğinde haftada bir iki kez tartılmak doğru sonuç verebilir. Ama eğer tartıda çıkan sonuç sizin diyetinizi etkileyecekse mutlaka diyetisyeninizin yönlendirmesiyle tartılmalısınız. Yani her gün tartılmamalısınız. Hatta bazı bireyler var ki günde üç kez bile tartılabiliyorlar. Çok sık tartılmak yönetilmesi zor bir süreçtir. Evet, günlük tartılarak da diyetinizi yönetebilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer hassassanız, tartıda çıkan her gramı kafanıza takan bir bireyseniz tartılma süresindeki mesafe bir haftadan daha kısa olmamalıdır. Çünkü hafta arasındaki yağ, kas ve su değişiklikleri sizin kilonuza yansıyabilir. Bu da sizi demotive edebilir. Biz biliyoruz ki yağ yakımı olduğu süreçte vücutta belli bir ödem artışı olabilir. Bu da tartıya günlük olarak yansıyabilir. Ama haftalık bazda baktığınızda bu farkı çok net görmezsiniz. Günlük bazda baktığınızda bu fark bariz bir şekilde ortaya çıkar. Bu da kişileri demotive edebilir. Günlük tartılan bireylerde diyet değişikliği daha sıktır. Yani ben bugün üç yüz gram fazla çıktım. O zaman diyetimi değiştirmeliyim. Yarın yedi yüz gram eksik çıktım. O zaman diyetimi değiştirmeliyim. Bu kilo arasındaki farklar sizin diyete uyumunuzu da engelleyecektir. Diyet geçici süre yapılan bir şey değil, yaşam boyu devam etmesi gereken bir süreçtir. Yani diyetin temeli sürdürülebilirliktir. Ama kilo kaybı dönemlerinde bazı kalori hesaplamalarıyla birlikte porsiyonlarda değişiklik olabilir. Ama her gün tartılan bireyler sadece porsiyon değişikliği değil, aslında diyetini kökten değiştirmek isterler. Yani ben bir şok diyet yapayım da iki günde bana beş kilo verdirsin. iki gün sonra tartıldığında bunun daha kötüye gittiğini görüp demotive olup kendini daha da aç bırakabilir. Ve bu durum kişilerde yeme bozukluğuna neden olabilir. Biz özellikle kilo verme diyetlerinde sürekli diyet değişikliği istemiyoruz. Aksine diyetisyeninizin sizin için seçtiği diyet modelini vücudunuzun tepkisini merak ediyoruz. Ama her gün tartıldığınızda bu süreç çok daha farklı işleyebiliyor. Yine de her gün tartmak istiyorum diyorsanız şunları göz önünde bulundurmalısınız. Kilonuzda beş yüz gram artı ya da beş yüz gram eksi görmek sizi demotive etmemeli. Neden mi? Çünkü kilonuz bazı nedenlerden dolayı farklı çıkabilir. O gün tuvalete çıkmamışsınızdır, kilonuz farklı çıkar. O gün adet döneminiz yaklaşmıştır, kilonuz farklı çıkabilir. Belli sebeplerden dolayı stres durumunuz artmıştır. Bu da vücuttaki kortizolü arttırmıştır ve kilonuz farklı çıkabilir. O gün kafeini fazla tüketmişsinizdir, çayı kahveyi fazla içmişsinizdir, kilonuz farklı çıkabilir.
Ya da alkol tüketiminiz olmuştur. Bu da yine kilonuzu etkileyen süreçlerden biridir. Bu durumları göz önünde bulundurabiliyorsanız her gün tartılmak size zarar vermeyebilir. Aksine kilonuzun kontrolü için önemli de olabilir. Ama bu durumları göz önünde bulundurmayıp bunlarla birlikte daha çok strese giriyorsanız her gün tartılmamalısınız. Haftalık tartılma sizin için doğru bir tartılma modelidir. Benim bazı danışanlarımda gözlemlediğim en büyük şeylerden biri de egzersizden hemen sonra tartılmak. Egzersiz yaptım, spor yaptım, hemen kilo vermiş miyimdir? Hayır, egzersiz yapmak kaslarınızı çalıştırdığı için aslında kaslarınız ödem tutar. Bu da egzersizden hemen sonra kilonuzun daha fazla çıkmasına neden olabilir. Bu yüzden egzersizden sonra tartılmak da doğru bir alışkanlık değildir. Özetle kilo vermek istiyorsanız günlük tartılma bunu yönetmek için doğru olabilir. Ama bu durumu yönetemiyorsanız haftalık tartılmaya geçmelisiniz. Ben kilo koruma sürecindeyim, ne sıklıkla tartılmalıyım? Burada da ayda bir kez ya da ayda iki kez tartılmak sizin kilonuzu yönetmenize yardımcı olacaktır. Ya da kilo almak isteyen bireyler de iki haftada bir ya da ayda bir tartım yapabilirler. Çünkü kilo almak bazen kilo vermekten daha zor olabilir. Burada sık tartılmak da yine sizi aynı şekilde demotive edebilir. Peki tartılırken nelere dikkat etmeliyim? Birincisi, mutlaka aç olmalısınız. Tok karnına tartılmak sizin sonucunuzu yanıltabilir. Bu yüzden aç karnına mümkünse sabah uyandığınızda tartılabilirsiniz. İkincisi, düzenli günlerde tartılmalısınız. Bu hafta pazartesi tartıldıysam önümüzdeki haftada yine pazartesi tartılmam gerekir. Üçüncüsü, aynı kıyafetlerle tartılmak. Aynı ağırlıkta kıyafetlerle tartılmak aslında o tartı arasındaki farkların size daha net bir sonucunu gösterebilir. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Evet, sabah uyandığımızda tartılmalıyız. Ama önceki gün yedikleriniz de bizim için önemli. Özellikle önceki gün akşam bir alkol tüketiminiz olduysa sonraki gün sabah tartılmanızı çok önermiyorum. Ya da önceki gün fazla karbonhidratlı beslendiyseniz sonraki gün yine biraz ödemli çıkabilirsiniz. Burada tartı standardını sağlamak istiyorsak benzer günlerde tartılmak bizim için önemli. Son olarak eklemek istediğim bir şey var. Bu da sayılara çok fazla takılı kalmamanız. Kilo vermek uzun bir yolculuktur. Herkes bir ayda on kilo veremeyebilir. Ama sürdürülebilir bir beslenme modeliyle devam ederseniz vücudunuz zaten ideal kiloya ulaşmak için doğru zamanı bulacaktır. Bu yüzden diyet yapmak sabır ister. Tartıdaki sayılardan daha önemli olan şey sağlık parametrelerinizin iyileşmesi ve kendinizi daha iyi hissediyor olmaktır. Bu videomuzda doğru tartılma zamanları ve nasıl tartılmanız gerektiğini anlattık. Sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.